Şu üç, şu da iki. Hadi bakalım kemik. Kado demişler sana. Göster kendini aslanım benim. Ne oldu Yaşar?
Zar tutmak yok Kado.
Tutmadan atmak sihirbaz işi Yaşar.
Senin gibi tutmak da fetbaz işi Kadir ağa.
Tamam oldu. Ama tadı kaçtı. Çay içeriz Veli. İki olsun sağlam. Yoksa süzme dem çek. Bıçak izi mi?
Çakı izi Kado. Hayri'den yadigar.
Şu meşhur boğaz kesen ayrı mı?
<laughs> Yok canım. Bu Hayri benim kan kardeşimdi. Olumluydu, ılımlıydı. Hayri dert yüklü, romantik bir çocuk. Hayat acılarla, kalleşliklerle dolu. Hayri tüm bu pislikleri göğüsleyebildi mi acaba?
Unut gitsin. Yollarınız ayrılmış bir kere.
Haklısın. Ama unutmak güç. Bir de Ayşe vardı. Hayri'nin Ayşe'ye bir bakışı vardı ki sorma. Sevda dolu. Şöyle.
Söyle! Söyle kim kiraladı seni?
Söyle ulan!
Söyle!
Sarı Selim.
Sarı ha? Yediğin nane az mı gelmiş ite? Yaşar bırak şunu, pis canı cehenneme!
Siktir git lan!
Bana dedem Kadir adını takmış. Delikanlılık aleminde Kado derler Yaşar. Mekanlarım var, param var. Sen Kado'nun hayatını kurtardın. Sana evlat diyorum. Sen de baba kabul edebilirsin beni, mutlu olun.
Buyur abi. Buyur.
Sağ ol.
Dışarı çıkınca yalnız değilsin artık. Ben var. Sırtını dayayacağın Kado gibi bir dağ var. Bir şey söylemiyorsun evlat.
Niyete değil kısmete bak Kado. Yıllar önce üç çocuk bir araya gelmiştik. Biz artık üç arkadaşız demiştik. Kader ikinci günü onlardan ayırdı beni. Şimdi ne desek boş be baba. Hele vaktimiz dolsun, dışarı çıkalım.